Tarih 26 Mayıs 2000 saat 15.30 suları. Yer Lake Worth Community Ortaokulu, Florida. Okulun son gününde sevilen öğretmen Bay Grunov'un sınıfını dolduran öğrenciler kapının açıldığını ve bir öğrencinin kafasını içeri uzattığını gördüler. Öğretmen gülümseyerek yerinden kalkmış ve çok sevdiği 13 yaşındaki gence yönelmişti. Biraz konuşmuşlardı, bir gerilim olduğu belliydi. Öğretmen çocuğu koridora çıkardı, sonra kahkahası duyuldu ve sınıftaki öğrencilerden olan 14 yaşındaki Mark bir patlama sesiyle birlikte Bay Grunov'un yere yığıldığını gördü. Herkes panikle kaçışıyor ve öğretmenlerinin kanlar içinde yattığını haykırıyordu. Notları çok iyi olan örnek bir öğrenciyle henüz bir ay önce sevgi dolu bir mektup yazdığı, annesinden sonra hayattaki en büyük desteği saydığı öğretmeni arasında neler yaşanmıştı? Nat Brazil dosyasını aralıyoruz bu hafta. İyi seyirler. Ortaokulun sempatik İngilizce öğretmeni Barry Grunow, 6 Temmuz 1964'te Detroit'te doğmuştu. Babası o küçükken vefat etmişti ve Palm Beach Gardens yakınlarında ağırlıklı olarak işçi sınıfının yaşadığı bir mahallede büyümüştü. Sadece 1.50 boyunda olmasına rağmen atletik yetenekleri, hırsı ve bitmek bilmeyen enerjisiyle Barry, Jupiter Lisesi'nde okurken alabileceği neredeyse tüm konferans basketbol ligi ödüllerini kazanmıştı. 1986 yılında Florida Atlantic Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyken kötü işlerle ilgili bir haber için Post gazetesine röportaj vermiş ve o röportajda yaz aylarında bir markette tezgahtar olarak çalıştığı işinden neden ayrıldığını açıklamıştı. 8 saat boyunca oradasınız demişti. Bir katil her an içeri girip sizi vurabilir. Ne yazık ki yıllar sonra korktuğuna benzer bir kaderle karşı karşıya kalacaktı. Tam da o sıralarda Barry, eski bir özel eğitim öğretmeni olan Pamela Heleuka ile tanışmış ve mutlu bir ilişkiye adım atmışlardı. 1987 yılında üniversiteden mezun oldu. Lodgers Run Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeni olarak çalışmaya başladı. Pam ile 1991 yılında evlenip Lake Worth'ta yaşamaya başladılar ve iki çocukları oldu. Kendini işine adamış bir öğretmen ve sevgi dolu bir baba olarak tanınıyor, ailesi tarafından da çok seviliyordu.
Genellikle neşeli olurdu ama 1999-2000 öğretim yılının son günü Barry Grunow için biraz buruk geçiyordu. Öğretmenliği bir iş değil yaşam biçimi olarak gördüğü için yaz tatiline girecek olmak onu pek de mutlu etmiyordu. Yine de yaz okulu, kurslar ve çeşitli spor aktiviteleriyle bu zamanı dolduracak olmanın verdiği teselli ile öğrencileriyle laflıyor ve güzel bir gün geçirmeye çalışıyordu. Oysa öğrenciler için durum farklıydı. Onlar uzun yaz tatiline girecek olmanın mutluluğunu yaşıyor, heyecandan içleri içlerine sığmıyordu. Amerikan okullarında gelenek olduğu üzere de bu heyecanlarını su savaşı yaparak doruğa taşımayı planlıyorlardı. O öğrencilerden biri de 13 yaşındaki Nat Brazel'di. Nathaniel Brazel Jr., Polly Powell ve Nat Brazel Sr. çiftinin çocuğu olarak 22 Eylül 1986 tarihinde dünyaya gelmişti. Anne ve babası ayrı olan Nat, 5 yaşından itibaren eşleri tarafından annesine şiddet uygulandığına tanık olmuş, uyuşturucu etkisindeki bir çevrede büyümek zorunda kalmıştı. Babası Nat Brazel Sr. ise Daytona Beach'te yaşıyor ve oğluyla iletişim kurmaktan kaçınıyordu. Pek de ideal olmayan yetişme koşullarına rağmen Nat derslerinde çok başarılı olmuştu, şiddet ya da disiplin sorunu olmayan bir onur öğrencisi olarak Lake Worth Ortaokulu'na devam ediyordu. Öğretmenleri onu çoğunlukla dürüst, ağırbaşlı ve sempatik bir çocuk olarak tanımlıyor ve çok seviyorlardı. Özellikle de İngilizce öğretmeni Barry Grunow, onun özel bir genç olduğunu, gelecekte çok başarılı olacağını düşünüyordu. Bununla birlikte Nat, 7. sınıfta çeşitli zorluklarla karşılaşmıştı. Akademik kayıtlara göre bu yıl notlarında önemli bir düşüş görülmüştü. 15 Nisan 2000'e gelindiğinde trajik olaydan sadece bir ay önce Nat, öğretmeni Barry Grunow'a bir mektup yazmıştı. Mektupta sınıf arkadaşları ve öğretmenlerini şikayet ediyor, onlar tarafından nasıl hor görüldüğünü, ikinci plana itildiğini anlatıyordu. Hatta bu nedenle intihar etmeyi bile düşündüğünü yazmıştı. Grunow Nat'i desteklemiş ve onun çalışma ve akademik başarı hırsını teşvik etmişti. Bu, ergen olmanın tipik zorluklarını da yaşayan Nat'in güvenli bir alan bulmasına ve rahatlamasına yardımcı olmuştu. Sınıf arkadaşı Dinora Rosales'e güzel hisler besliyordu. Onun ilk kız arkadaşıydı ve ilişkileri her şey korkunç bir şekilde ters gitmeden sadece 6 gün önce başlamıştı. 26 Mayıs 2000'de Nat, okulun son günü elinde turuncu ve beyaz çiçeklerden oluşan küçük bir buket ve gümüş renkli bir balonla evden ayrıldı. Nat bunları ilk dersinden hemen önce kız arkadaşı Dinora'ya vermeyi planlamıştı. Ayrıca sırt çantasında gizlenmiş su balonları vardı. Okulun son gününden diğer çocuklar kadar keyif almaya ve su savaşında başarılı olmaya kararlıydı.
Önce bando çalışmasına katılarak tuba çalmış, daha sonra okula getirdiği su balonlarını doldurmak için tuvalete uğramıştı. Kısa süre sonra da su savaşı yapan yaklaşık 12 kişilik bir öğrenci grubunun içine katılmıştı. Okulun son günü olmasına rağmen öğretmenler görevleri başındaydı ve hemen kalabalığa müdahale ettiler. Kalabalık hızla dağılınca olay yerinde sadece Nate ve 13 yaşındaki bir kız kalmış ve okuldan uzaklaştırılmışlardı. Nate bu durumdan hiç memnun değildi. Öğretmenlerin o kadar kişi içerisinde sadece iki kişiye ceza vermesinin bilinçli bir ayrımcılığın eseri olduğunu düşünüyordu. Nate ile birlikte eve gönderilen 13 yaşındaki kız daha sonra Nate'in kendisine okula geri döneceğine ve kendilerini eve gönderen öğretmenlere hesap soracağına söz verdiğini açıklamıştı. "Sadece izle, tüm haberlerde ben olacağım" demiş ve ne yazık ki sözünü tutmuştu. Kimsenin bilmediği şey, önceki hafta sonu Boynton Beach'e büyükbabasını ziyarete gittiğinde sahildeki evden yarı otomatik Raven marka bir tabanca çaldığıydı. Ned kolluk kuvvetlerinde kariyer yapma olasılığından etkilenmişti, bu yüzden silahlara ilgi duyuyordu. Bir çekmecede otomatik bir tabanca ve bir miktar mermi bulunca onları alma güdüsüne engel olamamıştı. Eve gelmiş, çekmecesini açarak sakladığı küçük silahı almış ve bisikletiyle tekrar okula dönmüştü. Kız arkadaşı Dinora ve arkadaşını aradı ancak onların saat 15.25'te Bay Grunov ile derste olduklarını gördü. Bunu önemsemeyerek Bay Grunov'un sınıfına girdi ve iki kızı görmek istedi. Kameralar Bay Grunov'u sınıfın dışında Ned ile konuşurken kaydetmişti. Muhtemelen Ned'in eve gönderildiğinden de haberi yoktu, onu dışarı çıkarmış ve ders bitmeden kızları göremeyeceğini söylemişti. Ancak Ned'i kışkırtan bunların hiçbiri olmamıştı. Sonradan anlattığına göre onu çılgına çeviren şey öğretmeninin kahkahası olmuştu. Bu kahkaha ile birlikte hemen cebindeki silahı çıkarmıştı. Birkaç saniye sonra sınıftaki öğrenciler Bay Grunov'un "O silahı bana doğrultmayı bırak Nate" dediğini duydular. Herkes telaşlanmıştı. Nate'in kendisi bile. Anlatıldığına göre öğretmeniyle girdiği tartışma sırasında kontrolsüzce titriyordu. Sonra 14 yaşında bir çocuk olan Mark bir patlama sesiyle birlikte öğretmenin yere yığıldığını söyledi. Öğrenciler panikle kaçışırken iki gözünün arasından vurulmuş olan Barry Grunov kendi kanıyla dolu bir havuzun içinde yatıyordu. Ned şok içinde koridorda koşarken matematik öğretmeni John James neler olduğunu görmek için sınıfından çıktı. Ned silahı James'e doğru salladı ve onu kullanmaktan korkmayacağını söyledi. "Sakın bana yaklaşma" diye de ekledi.
Tehdidin gerçek olduğunu anlayan Bay James, ellerini kaldırarak hızla sınıfına geri döndü. Ned binadan çıktı ve bisikletinin yerinin değiştirildiğini gördü. Okul arazisini koşarak geçti, çitlerin üzerinden atladı ve caddede bisiklet sürmeye başladı. Aniden bir polis arabası belirdi. Arabayı durdurdu ve sürücünün tanıdığı bir memur olan Mike Mahoney olduğunu gördü. Arabanın yanında dizlerinin üzerine çöktü ve "Birini vurdum," dedi. Bunun üzerine şaşkın polis memuru tarafından arabaya konularak polis merkezine götürüldü. Birkaç saat sonra Ned, dedektiflere Bay Grunov'un nasıl olduğunu sordu. Öğretmeninin öldüğü söylendiğinde ise hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ned saat 15.30'a kadar eve dönmeyince annesi Polly oğluna ne olmuş olabileceği konusunda endişelenmeye başlamıştı. Yarım saat sonra kız kardeşi arayıp Ned'in tutuklandığı haberini verdiğinde deliye döndü. Oğlunun tutulduğu sorgu odasına geldi. Bir yandan yüzündeki gözyaşlarını silerken bir yandan da "Ben sana bir şey yapmadan önce düşünmeyi öğretmedim mi?" diye bağırıyordu. Barry Grunov'un ölümü sadece okul ve ona büyük hayranlık duyan öğrenciler için değil, başka birçok insan için de trajikti. Ölümü okulda büyük bir boşluk yaratmıştı. O, herkes tarafından sevilen ve takdir edilen bir öğretmendi. Ned, öğretmeniyle ilgili olarak şunları söyledi. Benimle ve diğer öğrencilerle etkileşimini, basketbol oynama şeklini ve bizimle arkadaşlık kurmasını seviyordum. Bizi önemser, hepimizle tek tek konuşurdu. Grunov'a duyulan sempati kaybını daha da zorlaştırmıştı. Anma törenine yaklaşık 1600 kişi katıldı. Ancak Pam bir anma töreni düzenlemekten fazlasını yapmaya kararlıydı. Silahı Ned'in büyük babasına satan rehin dükkanına ve Palm Beach County Okul Yönetim Kurulu'na karşı dava açtı. Bu davalar 1 milyon doların üzerinde bir tazminatla sonuçlandı. Mahkemeden aldığı parayı öğrencilere burs ve destek sağlayan bir vakıf kurmak için kullandı ve kocasının hayattaki işini ve hayalini devam ettirdi. Öte yandan Ned'in tutuklanmasından sadece aylar sonra annesi Polly meme kanseri olduğunu öğrendi. Buna rağmen yılmadı ve kendini her şeyiyle oğluna adadı. 2003 yılında gücünü topladı ve cinayet işlemiş diğer gençlerin ebeveynleriyle birlikte Vatikan'ı ziyaret etti ve çocuk suçlular konusunda bir bilinç yaratmaya çalıştı.
2008 yılında bazı davalarda gençlerin yetişkin olarak yargılanması uygulaması Nat'in davasına da yansıdı ve Palm Beach County Eyalet Savcısı Nat'i birinci derece cinayet suçlamasıyla yetişkin olarak yargılamaya karar verdi. Bu durum o yıllarda yaygındı. Yaklaşık 15 genç birinci derece cinayetten hüküm giymişti ve Florida ile diğer eyaletler mümkün olan en yüksek cezayı vererek çocuk suçluluğundaki artışı önlemek için gençleri yetişkin olarak yargılama yöntemini benimsemişti. Nat, aile sıcaklığından da yoksun kalmıştı. Çünkü babası ve erkek kardeşi anne Polly'nin 43 yaşında meme kanserinden ölmesinin ardından kendisiyle iletişimi tamamen kesmişti. Nat'in savunma avukatı Robert Adel, Nat'in ömür boyu hapis ya da ölüm cezası almaması gerektiğine olan inancını korudu. Robert'a göre Nat, 30 yıllık avukatlık hayatında karşılaştığı en iyi insanlardan biriydi. Robert, Nat'in insanları korkutmak için okula bir silah götürdüğünü, ancak Grunow'un ölümünün talihsiz bir kaza olduğunu söyledi. Nat ise daha sonra verdiği bir röportajda yaptığı asıl büyük hatanın silahı büyük babasından çalmak olduğunu itiraf etti. 16 Mayıs 2001'de jüri uzun saatler süren müzakerelerin ardından onu ikinci derece cinayetten suçlu buldu. Nat, ikinci derece cinayet ve ağır saldırı suçlarından hüküm giydi ve 28 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak sonrasında hapisteyken de pek rahat durmadı. Cezaevi kayıtlarına göre Nat, çoğu yalan söylemek ya da görevlilere saygısızlık etmek, telefon ve posta ayrıcalıklarını ihlal etmek gibi küçük suçlar nedeniyle olmak üzere yaklaşık 15 kez disiplin cezası almıştı. Daha sonra 3 büyük suçtan da ceza almıştı. Ancak Nat sadece 2001 yılında kavga ettiği için işlediği ilk suçu kabul etti. Diğer suçların ise cezaevi yönetiminin iftirası olduğunu iddia etti. 7 dava açtı ve cezaevi sistemine karşı yüzlerce şikayette bulundu. Bu arada sıkı çalışmaya devam etti ve genel eğitim diploması sahibi oldu. Diğer sınavları da geçerek hukuk katipliği sertifikası aldı. Bu sayede de hukuk sistemi ve yasal hakları konusunda geniş bilgi sahibi oldu. Kendisine izin verilmemesi nedeniyle hem Bay Grunov'un hem de annesinin cenaze törenlerine katılamadığı için üzgün olduğunu söyleyen Nat, günümüzde Jackson Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulmaktadır. Tahliye tarihi 41 yaşına gireceği 18 Mayıs 2028'dir.
Barry Grunov'un ölümü Nat'in cezası konusunda tartışmalara yol açtı. Bazıları 28 yıl hapis yattıktan sonra yeni bir yaşam şansını hak ettiğine inanırken, diğerleri yaşattığı acı ve travma nedeniyle ömür boyu hapiste kalması gerektiğini savunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Nat ömür boyu hapis cezası mı almalıydı, yoksa bir şansı daha hak ediyor mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Gülmek, kahkaha atmak. Bilim insanlarınca doğal antidepresan olarak tanımlanan bu son derece yararlı ve güzel insan eylemi, olayımızda yetişme çağındaki bir gencin içindeki karanlık bir tele dokundu ve maalesef geri dönüşü olmayan korkunç bir olayın tetikleyicisi oldu. Hep gülün ama siz siz olun, nerede, kime ve nasıl güleceğinize çok dikkat edin. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Zira işlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırır.